Yani görsünler yani.
Evet, Çorlu'dayız abi.
<laughs> Çorlu'dayız abi.
Şimdi bagajı bir açar mısın? Abi. Yani bagaj bayağı amortisörler, pistonlar ölmüş artık yani. Kalkmıyordu zaten. Şimdi değişimi yapacağız yani. Kalkması lazım mesela bu seviyede. Ama zorluyor. Aracımız kilometresi de zaten yüz yüz elli bin olmuş. Şimdi değişim yapacağız. Evet abi, başladık. Bizde öyle hilekarlık, hilekarlık yok abi. Hani kamera arkası deneyelim yok. Devam. Aradaki sertliği gördün. Şimdi indir abi. Şimdi dokun, hafifçe tart, kendisi kalkacak zaten. Tabii o yağın da biraz inip kalkması lazım. Ondan sonra daha da rahatlayacak. Bak, öncekine göre çok yok. Vurma da yapmıyor. Şimdi bu içinde yağ biraz gidip gelmesi lazım. Şimdi daha yeni taktık. Yağ neredeydi? Dipteydi. Şimdi yağ yavaşça süzüldü ama tam yerine gelemedi. Gördüm farkı. Hayırlı uğurlu olsun abi. Buradan Silivri'ye geçeceğiz inşallah. Memnun musun abi?
Memnunum abi, ne demek.
Eyvallah.